Selamlar arkadaşlar. Bugün <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Gürhan'ın yapmış olduğu motor bisikleti inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, şimdi Gürhan yanımda. Bu motoru yapan kişi Gürhan. Motor bisiklet.
Evet.
<laughs> Motor bisiklet bu. Burada gördüğünüz üzere motoru var. Burada benzin deposu var. Arka dişlisi büyük tercih etmiş. Ondan sonra evet, Antep'te olduğumuz için bir sürü yokuş var burada.
Gaziantep'te olduğumuz için yokuşlar var.
Burada bir adet gergisi mevcut zincirin. Şuraya da yonta zincir çarparak bacağı yontmuş biraz. Bir adet V frenimiz var. Tutmakla tutmamak arasında kalıyor. Ondan sonra başka ne var?
Peugeot karbüratörü taktık.
Peugeot karbüratörü takmış. Burada egzozumuz var gördüğünüz üzere. Birazdan bunun susturucusunu çıkartacağız ve manyak ses çıkartacağız. Onun dışında normal ayna kolumuz var. Dişlimiz var, aktarıcımız var. Şöyle yayı dışında bir maşamız var. Yayı niye dışında onu hala çözemedim. Burada gaz kolumuz var. Böyle şu şekilde şey yapıyoruz. Burada fren var. Bu da debriyaj. Debriyajda hop şu şekilde kilitleyebiliyoruz. Onun dışında başka ne var?
Benzin deposu 2,5 litre.
2,5 litrelik bir benzin deposu varmış.
2-3 hafta binebiliyorsun.
<laughs> 2-3 hafta.
Yağlı benzin.
Yağlı benzin mi?
Evet.
O ne lan?
İki zaman karıştırıp koyuyorsun benzini.
Ha. Bakın bunu bilmiyordum mesela. Şimdi hazırsanız biraz gezinti yapalım bununla. Siz de bu motorun biraz zevkine varın. Hem biraz bu sessiz haliyle turlayacağız. Sonrasında da susturucuyu çıkartacağız ve böyle bağırttıra bağırttıra gezeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar motor bisikletimize biniyoruz. Debriyaja basılı tutarak pedallıyoruz ilk başta. Biraz hızlandırıyoruz. Sonra bırakıp... Evet, olmadı. Tam ateşleniyordu, ateşlemedi.
Hızlı.
Evet. Gel şu sola girelim. Hadi biraz trafiğe çıkalım sizlerle. Lan ne yapıyorsun? Manyak herif. Milimetrik geçtin lan. Ananı satayım, ananı satayım. Çıkacağız yokuşu. Hadi bakalım.
Lan sen nereden geliyorsun manyak? Adamın manyağı seni. Bu motorla daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Ben de daha fazla video çekeyim bu motorla size. Evet, egzoz patlatıyoruz. Tamam yeter, çok baş ağrıttık. Birazdan daha fazla baş ağrıtacağız. Susturucuyu sökeceğiz. Hadi susturucuyu sökünce görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Buyur amcacığım. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Hop. O Gürhan'ın motor bisikletiyle daha fazla video istiyorsanız ve uzun yol yapmamı istiyorsanız videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Aa, Zeki de geliyor. Bu videodan şimdilik bu kadar. Bununla ilgili isterseniz daha fazla video gelir. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.